Yüksekova çevre yolundayız. Arkadaşlar şimdi çevre yolunun temel amacı şehir merkezindeki trafiği rahatlatmak ve şehir etrafındaki trafik akışını geliştirmek. Ama görüyoruz ki son yapılan çalışmayla sathi kaplama bir çalışma yapılmış. Bu olmamış bir iş. Tehlike arz ediyor. Hem şoförlerimizin hem halkımızın, vatandaşımızın e, civarda bulunan mahallenin büyük bir itirazı sistemi var. Bu taşlar zarar veriyor. Bu taşlar ölüm saçıyor. Bunun önlemini almaları gerekiyor. Yaklaşık bir ay önce dört ya da beş kilometrelik bir yola e, çevre yoluna sathi kaplama yapılma, yapılmış. Ama maalesef e, iyi yapılmadığı için, eksik yapıldığı için, yani tabiri caizse malzemeden çalındığı için bu yol kıvamında değil. Ölüm arz ediyor. Yani bu böyle bir çalışma kazaya, belaya davetiye çıkarmak gibi. Bir an önce ya ilçe, bölge karayollarının müdürlükleri bununla ilgili bir çalışma yapıp alana gelmeleri gerekiyor. Eksik kalan yönünü tamamlamaları lazım. Aksi takdirde burası çevre yolu değil, ölüm yolu olacak. Ara, geçen araçların hızı yavaş olmasına rağmen sağa sola savrulan taşlar var. Çok enteresandır ki yeni yapılmasına rağmen burada bir levha yok. Çakıl taşı fırlatıyor da fırlıyor diye bir levha yok. Bunların tamamı bir risk oluşturuyor. Ve ilgililerin gelip burayı denetlemesi lazım. Ya bu yol olmamış. Tehlike saçıyor.
Geçen ay yapıldı burası. Üzerinden belki binlerce araç geçti ama gördüğünüz çakıllar yerleşmemiş. Çünkü malzeme eksik. Buranın asfaltı olmamış. Tekrardan yapılmaları gerekiyor. Bu çevre yolu üzerinde Milli Eğitim'in belirlemiş olduğu güzergahta yaklaşık yedi tane sürücü kursu eğitim veriyor. Sizin de az önce gördüğünüz gibi burada insanlar bir araya geliyor. Birden bir kalabalık olabiliyor. Onların da can güvenliği yok burada. Onlar da iyi bir eğitim veremiyorlar. Bu, bu durumdan onlar da şikayetçi. Sadece onlar değil, vatandaşların, sürücülerimizin tamamı şikayetçi. Biz bu durumu aktaralım. İvedilikle bu iyileştirilsin. İlgili kurum, ilgili firma bununla gelip tekrar eksik olan yönünü tamamlasınlar. Çünkü bu yol olmamış.
Ee, burada çakıl taşları yere tam yapışmadığı için araçlar hızlı geçerken bu çakıl taşları burada olan sürücü adaylarına ve burada beraber gelen velilere çarpıyor. Kaşına, gözüne, başına geliyor. Hatta şu an araçlar geçecek, arkadaşımız çeksin. Araçlar hızlı geçtiğinde bile bu taşlar geliyor. Yavaş geçtiğinde bile geliyor. Hattın hali bu, bir çözüm bekliyoruz. Gerçekten tehlike saçıyor. Yetkililerden bir şey bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Zaten yolların hali böyle. Bakın şurayı da çekin. Şurayı da çekin. Bakın. Hani bu asfalt olamaz. Gerçekten birinin başına bir şey gelse yetkililer sorumluluk da kabul etmeyeceği için bize bunu kanıtlı, ispatlı yaptık. Hani bir çözüm bekliyoruz.